Arkadaşlar merhaba. Unity derslerimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Uzun bir süredir bir ara vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son UI elemanlarından devam ediyorduk ve scroll bar'da kalmıştık. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan drop down'a devam edeceğiz. Dropdown nedir? Önce bir açalım. Burada gördüğünüz gibi dropdown bizim C Sharp'ta da kullandığımız checkbox ile aynı. Belki kullananlarınız vardır. Bunu bir anket için veya ne bileyim bir seçenek buradan seçip başka bir yere atlamak için olabilir. Bunu kullanabiliriz. Biz şöyle basitinden bir örnek verelim. Öncelikle biz drop down'ımızı burada kurduğumuzda zaten otomatik olarak bize bir canvas'ın içine alıyor, görüyorsunuz. Bizim canvas'ımız vardı, görüyor musunuz? Burada canvas. Şimdi geldik burada drop down'a. İçinde şöyle görebiliyorsunuz zaten label'ı, işte burada ok işareti. Bunlar zaten kendinden olan. Butonlarda bunları görmüştük. Gördüğünüz gibi şurada sağ tarafta burada bir image yazıyor. Yani arkasındaki, arka plandaki resmi, işte teması vesaire, deseni. Şimdi biraz daha aşağı geldiğimizde bakın burada bize options diye bir şey gösteriyor. Bu options dediği şey de yani checkbox'ın içinde seçeceğimiz seçenekler. Standart olarak 3 tane buraya koyuyor zaten bizde. Biz de buradan işte kaldırma seçeneği var burada. Burada da bir tane de ekleme. Şimdi biz 3 tane olsun. Problem yok bizim için. Diyelim ki ben şu option A yazıyor burada. Ben buradaki option'ı mesela ya da şöyle yapalım. Öncelikle neyden bahsettiğimizi bilelim. Şimdi bu canvas'ımızın içine geldim. Yine bir UI elemanı olarak bir text açayım ve textmeshpro olsun bu. Biraz yukarı çekeyim şunu. Peki. Tam olarak ortada mı bilmiyorum. Şu şekilde yapayım. Şöyle bir görünür bir renkte olsun. Birazcık kırmızı olsun. Önemi yok bunların zaten. Şimdi burada diyelim ki bir soru yöneltelim. En sevdiğiniz film türü olsun. Şimdi bu alt alta geçti. Niye? Çünkü burada wrapping'imiz açık. Ne yapıyorduk bunu? Şöyle yaptığımız zaman alt alta almıyordu. Şimdi birazcık şöyle ortaya alalım. Şöyle yapalım. En sevdiğiniz film türü diye aşağıda da böyle bir sürü seçeneğimiz olsun. Bir de bunu CTRL D ile, yani Ctrl D ile kopyalayalım. Bir yukarı çıkaralım.
Şöyle. Bunun da ismi ne olsun? Arkadaş olsun. Sorumlu arkadaşımız vardı ya hani. Arkadaş olsun. Buraya da gelelim. Hiçbir şey koymayalım içinde. Boş olsun. Bir deneme olarak şöyle bir şey yazalım. Böyle ortada dursun ki yazılarımız da şu şekilde. Heh. Ne kadar şey yapsak bile aynı oranda artsın. Güzel, harika. Şimdi burada böyle bir sorumlu arkadaşımız olsun. İçi boş olsun. Bunun da rengi yeşil olsun. Hafif böyle yeşil olsun. Deneyelim. Tamam, güzel. Şimdi en sevdiğiniz film türüne geldik. Drop down'a geldik. Aşağı gelelim. Burada mesela en sevdiğimiz film türü ne olsun? Bilim kurgu. Bilim kurgu yaptık. Gördüğünüz gibi burada görünüyor direkt. Şimdi option B'ye, ikinci seçeneğe diyelim ki korku. Sonra üçüncü seçeneğe de diyelim ki ne olabilir arkadaşlar? Aksiyon olabilir. Bir deneme yapalım. Bakalım çalışıyor mu? Evet, burada gördüğünüz gibi hemen bir highlighted color deniyor ya. Buraya üzerine geldiğimizde hafif böyle şey yapıyor. Böyle bir koyuluk veriyor. Basılı tutunca da böyle iyice gri oluyor. Şurada gördüğünüz gibi pressed diyor. Bakın çıktı korku, aksiyon, bilim kurgu. Bununla ufak bir deneme yapalım. Nasıl bir deneme yapalım? Yukarıda biz ne yaptık? Sorumlu arkadaş boş. Bununla ilgili bir şey yapalım. Ben diyorum ki buraya tıkladığımızda en sevdiğiniz film türü, orada altta bir şeyler çıksın. Hatta bu sorumlu arkadaşı bir tık aşağı alalım şu şekilde. Bir de denemesini yapalım. Tamam. Oranı güzel buradan gösterir bize. Aşağıda dursun bu. Bilim kurgu ama şimdi şöyle bir şey var. Yani daha ilk programı açar açmaz burada bilim kurgu görünmesin. Değil mi? Yani her şey belli olmasın. Burada bakın value var. Yani değer var. Yani ben bunu 1 yaparsam şey gibi düşünün, C Sharp'ta da hani elemanlar, diziler vardı ya. Bir eleman o diziler sıfırdan başlıyordu. Bu yüzden işte bu şu anda bilim kurgu aslında sıfırıncı eleman. Ben bunu 1 yapsam korku olur. 2 yapsam aksiyon olur. Bakın ikinci eleman aslında sıfırdan başlıyor ya. Ben bunu o yüzden eksi 1 yapsam herhangi bir şey görünmez. Çalıştırdığımda ise tıklayınca sadece açılır. Güzel. Tamam. Şimdi bir de kodlama kısmına gelelim. Nasıl yapacağız kodlama kısmını? Şu arkadaş vardı. Görüyor musunuz? Sorumlu arkadaş. Bu TextMesh Pro tabii ki. Bir de bizim şeyimiz vardı. Şöyle canvas'ın içine. Sorumlu arkadaş yapıyorduk ya hani. Bizim scriptlerden sorumlu arkadaşımız. Bunun içine bir script açalım. Scriptimizin ismi ne olsun? Yine sorumlu Sorumlu arkadaş hata vermez sanırım. Tamam. Şimdi sorumlu arkadaşımızı oluşturduk. İçine bir girelim. Bakalım ne olacak. Biraz şöyle yakına getireyim. Burada ben istiyorum ki şöyle bir şey yapalım. Şuraya tıkladım. Mesela dropdown değil mi? Ben bununla ilgili bir şey yapacağım. Düzeltme yapacağım. Ve şuradaki arkadaşımı düzenleyeceğim ya. Düzenlemek için ben hemen bakayım. Ben bunu kod olarak nasıl kullanırım? Biz TextMesh Pro kullanıyoruz. Evet. Yani kodda biz onu yukarıda ne yapıyorduk? TM Pro yapıyorduk değil mi? Şöyle geldiğimiz zaman using kütüphanesini kullanacağız. TM Pro değil mi? Artık kullanabiliyoruz. Fakat hangisini, bu TM Pro'nun hangi içeriğini kullanacağımızı nereden bileceğiz? Gelelim. Çok basit, bakın arkadaşlar. Arkadaş kısmı var burada. Bu bir TextMesh Pro. Aşağı geldik. Bakın source ne diyor? Kaynak TextMesh Pro user GUI diye gidiyor. Biz de bu şekilde yapacağız. Hemen gelelim. Public bir şey oluşturalım. Hani o sorumlu arkadaşı atacağız ya. Public TextMesh Pro. Bakın çıktı zaten. Ne diyelim biz buna? Arkadaş yapsak hata verir mi? Vermez. Şimdi buraları da silelim. Bizim update'le de işimiz yok. Yani bir şey basıldığında çalışacak. <clears throat> Şimdi kusura bakmayın. Şimdi buraya geldim. Burada void nasıl bir şey yapalım? Seçim olsun mesela. Seçim. Seçimi yaptık. Buraya koyduk. Ne yapacağız? If diyelim. Bir seçim olacak ya, şart yapısı hani. Seçim dedik. Ama bu seçimin de ben integer tipinden olmasını istiyorum mesela. Bir değer olsun. Integer bir değer olsun. If değer dedim. Neye eşitse? Sıfırıncı elemana eşitse. Sıfırıncı eleman neydi bizim? Bilim kurguydu değil mi? Sıfırıncı elemana eşitse şöyle bir şey yapmasını istiyorum. Gelsin desin ki arkadaş bizim şey olacak ya, değiştirmek istediğimiz o yazı şeyi. Arkadaş ne olsun? Neye tanımlayalım arkadaşın içine? Bilim kurguysa eğer ne olabilir? Bilim kurgu, Yıldızlar Arası, Yıldızlar Arası filmi benim favori filmim dedim. Ve koydum. Bakalım bir hata alacak mıyım? Bakalım ne hatası alıyorum ben? Arkadaş. Tamam.
Burada nasıl bir hata alıyorum? Benim arkadaş doğru. Çünkü bunu biz doğrudan şey olarak almışız ya, hani değişken olarak. Hani bunun bir de neyi vardı? Text değil mi? Bir yazıyı değiştirmek istiyoruz. O yüzden hani string'e çeviremiyorum, yapamıyorum diyor. Şu anda biz zaten yani string olarak algılamamışız bunu. Şimdi bakalım. Biz bu text'ini değiştireceğiz. Arkadaşın komple bütününü değil, içindeki text'ini değiştireceğiz. Şimdi bu şekilde yaptık. Güzel. Şimdi if eğer sıfırıncı eleman yani bilim kurguysa bu şekilde olsun dedik. Bir de ne olsun dedik? Şöyle 3 tane vardı değil mi bizde? Değer 1 ise, birinci elemansa birinci elemanımız neydi? Hemen bakalım. Birinci elemanımız neredesin? Birinci eleman. Korku. Korku ve aksiyonmuş. Korkuya gelelim. Birinci elemanımız olursa, yani korku olursa işte ben korku filmlerine bayılırım diye bir şey yaptık. Eğer ikinci elemansa o da aksiyondu. O da aksiyona da ne yapalım? John Wick filmini kaç kere izledim bilemiyorum diye böyle bir şey yapalım. Şimdi bunu yaptık ama bu değerleri seçince böyle olsun. Fakat bu değerleri seçtik diyelim. Başka bir şey seçtiğimizde o değerler kalmasın. Yani nasıl kalmasın, bunu birazdan göstereceğim. Şimdi bu her şey tamamsa hemen Unity'ye tanımlayalım. Ama bakın burada bir seçim var. Bu seçime void yapmışız. Bir şey tanımlamamışız. Yani standart olarak nedir bu? Private. Değil mi? Erişemeyiz. İsterseniz deneyelim hatta. O şekilde görelim. Erişemeyeceğimizi göreceksiniz. Şimdi geldik. Burada sorumlu arkadaşımıza geldik burada. Buradan bizden ne istiyor? Bir text mesh istiyor. Ne istiyor? Yani şu arkadaşı, sorumlu arkadaşı. Tuttum. Bu arkadaşı, sorumlu arkadaşın içine attım. Şimdi bir de benim script'im vardı. Dropdown'a geldim. Aşağı geldim. Bakın hatırlıyor musunuz? Butonlarda da ekleme yapıyorduk. Listeye ekledim. Burada bir obje istiyor. Ne objesi? Hangi objenin içinde benim script'im var? Sorumlu arkadaşın içinde bu script var. Şu script var ya. O yüzden dropdown'a geliyorum. Aşağı çekiyorum. Sorumlu arkadaşı tutup bu obje olarak buraya atıp fonksiyonlardan geldim. Sorumlu arkadaş script'in içinde bakın hiçbir şey yok. Yani var ama bizim ulaşabileceğimiz o private şey yok. Biz bunu public yapacağız.
Yani her yerden erişebileceğiz. Bu da seçim zaten ismi. Kontrol edelim. Geldik. Sorumlu arkadaş. Bakın seçim. Seçime tıkladık. Şimdi bir bakalım aşağıda ona göre değişmeler olacak mı? Bakalım. En sevdiğiniz film türü. Bilim kurgu dedim. Yıldızlar Arası filmi benim favori filmim. Korku dedim. Ben korku filmlerine bayılırım. Aksiyon dedim. John Wick filmini kaç kere izledim bilemiyorum. Tabii ki burada wrapping yapmadığımız için böyle ekranda göremiyoruz onu. Full ekranda. Şimdi bakalım. Hatta bir bakalım full ekranda görünecek mi bizim yazılarımız? Tam scale olması lazım ama. Heh, güzel, şurada görünüyor. John Wick filmini kaç kere izledim bilemiyorum diye bize gösteriyor.